Rüzgar Çetin, bir ünlünün oğlu, Sinan Çetin'in oğlu, alkollü halde araba kullanıyor. Bir polisin ölümüne neden oluyor.
Evet. Evet.
Ve o polisin eşi aradan 8 ay geçtikten sonra davadan kesinlikle vazgeçmem diyen eşi davadan bir anda vazgeçiyor ve dava neredeyse düşecek hale geliyor. Adam da çocuk da serbest kalıyor, tahliye ediliyor. Şimdi herkes soruyor, bu para alındı mı alınmadı mı, kan parası. 3 milyon lira aldığı yönde iddialar var.
1,5 var.
1,5 milyon lira aldığı yönde iddialar var. 10 milyon lirayla alakalı pazarlığa o şekilde başlandı.
Pazarlığa oturulduğu var.
Sonra 3 milyon lirada anlaşıldığı yönünde. Hanımefendi bizim yayınımıza çıkıp yalanlamıştı. Şimdi tek tek bakın değerli izleyenler, belki takipçi sayısının azlığından, belki başka nedenlerden, belki habercilik reflekslerinin artık yeterince gelişmemiş olduğundan bazılarının onu atladılar. Ama biz yakaladık. Rüzgar Çetin'in Twitter sayfasından konuştu.
Gerçek Twitter sayfası mı ama? O da
İnternette Twitter sayfasında 200-300 takipçisi var çocuğun. Bu yayından sonra artacaktır.
ben sana söyleyeyim, ben inanmıyorum onun o takip sayfandan oldu.
Yo, o sayfa onun sayfası.
Öğrenirim abi.
O sayfa onun sayfası.
Tamam abi, öğrenirim.
Şimdi Rüzgar Çetin evet konuştu, Twitter'daki sayfasından ne dedi? Bu fotoğrafta biliyorsunuz ilk kez Söylemezsem Olmaz da ekrana gelmişti. Gelsin bakalım, ilk tweetin üzerinden konuşmaya başlayalım. Büyütelim, ben okuyayım. Ailenizin değerini bilin. Önce sağlık sonra aile. Seni seviyorum babam. Allah yokluğunu göstermesin diyor. Twitter'da paylaştığı mesajlardan birinde ve altta ilk kez Söylemezsem Olmaz da ekrana gelen o fotoğraf var. Rüzgar Çetin sayfasından o fotoğrafı paylaşıp yukarıda da özetle ailenizin değerini bilin diyor. İkinci tweet'i gelsin. Çok yoğun eleştirilere ve hakaretlere maruz kaldığı için Rüzgar Çetin o kendisine hakaret eden, küfredenlere de hepinizin Allah belasını versin. Daha diyecek bir şey bulamıyorum. Vicdansız ve duygusuz olmuşsunuz diyor. Altına da ismini yazıyor. Bu mesajda kendisine hakaret ve küfür edenlere beddua okuyor Rüzgar Çetin değerli izleyenler. Bir sonraki tweette bir pişmanlık görüyoruz. Üçüncü tweet, Rüzgar Çetin yazıp ancak saçmalıyorsunuz. 8 aydır ben ne çekiyorum hiçbiriniz anlayamazsınız. Allah her şeyi biliyor çok şükür demiş. 8 aydır çok ciddi sıkıntılar çektiğini cezaevinde söylüyor bu tweetinde Rüzgar Çetin, Sinan Çetin'in oğlu. Ve 4 numaralı tweet gelsin. Yine pişmanlığını dile getirdiği bir mesaj. Ne geçiyor elinize küfür edince? Hadi hep beraber geçmişi geri alabilir miyiz? Hayır. Neden bu kadar aşağılıksınız? Cezamı çektim, akıllandım diyor. Cezamı çektim, akıllandım diyor Rüzgar Çetin. Pişmanlıkla dolu mesajlar bunlar. Ve şimdi en kritik tweetler, en kritik mesajlar başlıyor. 5 numaralı Tweet gelsin lütfen. Bakın Rüzgar Çetin, ailemle birlikte şehit polisimizin ailesinin her daim yanındayız. Kaderden kaçamayız. Başımıza böyle bir olay geldi. Ne yapalım? Öleyim mi diyor. Evet, ailesiyle birlikte şehit polisin ailesinin, eşinin yanında olacaklarını söylüyor. Kaderin kendisine oynadığı bir oyun olduğunu belirtiyor ve ne yapayım, öleyim mi diye soruyor. Bir sonraki tweette de bakın değerli izleyenler, işte filmin koptuğu tweet burası, mesaj bu. Arkadaşlar ekranda görüyorsunuz. Ailemiz tarafından kan parası adı altında bir miktar ödeme yapıldı. Noter ve avukatların önünde bu inkar edilemez diyor Rüzgar Çetin. Ailemiz tarafından kan parası adı altında bir miktar ödeme yapıldı. Noter ve avukatların önünde bu inkar edilemez diyor Rüzgar Çetin. Şimdi eşi sağ tarafta, şehit polisin eşi Söylemezsem Olmaz'a 3 gün önce katılmış ve kesinlikle tek kuruş almadığını söylemişti. Sadece kazada sigortadan alacakları 310 bin lira söz konusu demişti.
Bence ondan bahsediyorlar Ömür.
Hayır, bu noter
Bence ondan.
Bu sigortanın verdiği şey ama.
huzurunda değil, onu söylerlerdi o zaman.
Noter
Burada kan parası
Kan parası başka.
avukatların üzerinde olan...
diyor, kan parası diyor. Bu sigortadan bahsetmiyor. Tekrar büyütelim.
Kan parası.
Abi bak ben sana söyleyeyim.
Ya bir saniye bitsin, söyleyeceklerini sonra söyle.
Şimdi
Zaten son tweet kaldı. Burada kan parasını ödediklerinde noter huzurunda bunun belgesinin vesairesinin olduğunu söylüyor. Ve en son tweette de o gelsin. En önemlisi aile artık bolluk içinde yaşayacak. Ölmüşle olmuşa çare yok.
Aa.
Neden bu kadar vicdansız ve duygusuz davranıyorsunuz diyor Rüzgar Çetin bu Twitter sayfasında. Şimdi tek tek dinleyelim sizi. Şimdi bu mesajlar sizin için ne ifade ediyor?
Bir can.
Bircan'la başlayalım.
Ben tamam ben sayfanın Rüzgar olduğundan eminsek bu bir böyle bir şey olamaz tabii.
Gülşah konuşsun, sonra Nihat
Ben bu Rüzgar'ın yazacağı şeyler olduğunu düşünmüyorum. Çünkü çok kritik bir dönemden geçtiği için Rüzgar bu topa girmez.
diyorsun.
Tabii ben öyle düşünüyorum. Bu Rüzgar adına açılmış bence fake bir hesap olabilir.
Bu çok eski bir hesap.
Geçmişteki fotoğraflarına baktım. Evet var.
Eski bir hesap.
Evet var.
Kendi hesabımda.
Ha.
Ama şu yazılar bana %100 fake gibi geldi ya. Bilemedim.
kaç tane takipçisi varmış?
300 küsürdü.
Online bir sayfasını ekrana
300 tane, 300 kişi mi?
308 falan.
308 takip eder mi ya? Sıradan bir tane adam. Ben şimdi abi değil, abi değil.
ama Rüzgar Çetin şey değil ki, böyle ne bileyim film yapan bir adam değil ki.
Değil abi değil. Çok yakışıklı bir çocuktu.
Rüzgar Çetin.
Öyle deme. Ben sana söyleyeyim, Twitter sayfası olsa öyle boş dursa zaten 10.000 kişi takip eder çocuğu. Öyle deme abi. Ben sana söyleyeyim
Hele ki gündemde bu kadar olduğu halde.
Görelim bakalım kaç kişi takip ediyor.
bu böyle bir şey olur mu ya?
300 küsur kişi.
Ya geç abi, belli fake hesap mı? Bak Kadir İnanır'ın Twitter sayfası yok.
Metin Akpınar'ın Twitter sayfası yok.
Türkan Şoray'ın da yok galiba.
Türkan Şoray'ın yok ve bunlar hakkında Twitter hesaplar açılmış. Bunlar gibi bak bunlar diye tweetler atılıyor ve o Facebook'larda, Instagram'larda inanılmaz derecede itibar cellatlığı, haysiyet cellatlığı yapılıyor bu arkadaşlar hakkında ve sonrasında bu abilerimiz de tekrar tekrar bizim böyle bir Twitter sayfamız yok diyor.
Instagram falan.
Ve inanamazsın yani Metin Akpınar 200 bin kişi falan takip ediyor Twitter'da.
Tamam, bir şey söyleyeceğim ama Nihat. Onlar yalanlıyor değil mi? Yani yalanladılar.
Evet.
Günlerdir bak tahliye olduğundan bu yana kaçında tahliye oldu?
Hı.
4'ünde 5'inde tahliye oldu. Bugün ayın 7'si.
Yok bu abi daha 2 gün olmadı ya. 2 gün oldu ya.
Bugün tamam 2-3 gün oluyor işte o gece tahliyesiyle birlikte.
2 günü.
3 gündür bu mesajlar atılıyor. Arkadaşlar o kan parasına dair...
Abi peki bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. 3 gündür mü atılıyor? Yani 3 gündür ortalık Rüzgar Çetin diye yıkılıyor. Çocuk tweet atıyor. Attığı tweetler hiçbir yerde haber olmuyor. Bu mu yani?
Şimdi bir dakika.
Ya yapmayın.
Soralım her şeyi, tamam bir dakika.
Abi söylüyorum yani. Bak her şeyi iddia ediyorsun buna bu.
Kan parasını aldıklarına dair mesajı bu. Tamam sen...
Abi yok yalan ya. Ben yalan bir şey üzerine niye böyle bir şey yapayım yani?
Peki bir şey diyeceğim. Seni o zaman tamam bunu ispatlamak çok zor değil.
Hayır, mesaj attım.
Yalan olduğunu...
Abi yalan niye yalan biliyor musun?
Tamam lütfen.
Rüzgar Çetin bir kere böylesine kritik süreçte az önce ben Şafak için söylediğimin aynısını söylüyorum. Böyle bir hata olur mu? Böyle bir hata yapılır mı? Rüzgar Çetin çıkıp da şimdi babası var, o var, avukatlar var bilmem.
3 gündür niye yalanlamıyorlar o zaman?
Abi 3 gün neyi yalanacak? Hiçbir yerde haber yapılmıyor ki bu ya.
Olur mu canım?
Ya yok hiçbir yerde.
Dün itibariyle erken saatlerde Rüzgar Çetin'in Twitter'dan herkesi bombaladığı.
Ya yok abicim ya.
Hayır yapıldı bunun.
Ya
Bu sayfanın haberi bir Twitter internet sayfasında yapıldı.
ben diyorum ki bir tane internet sayfası abi yapar, inanıyorlar, yapıyorlar, sonra da yalanlanıyor.
Yalanlanmadı diyorum işte ben.
Ya yalanlanır daha dün bir bugün iki yani bir dakika.
Peki Bilal, Çetin ailesinden ulaşabileceğim birileri var mı? Rüzgar'ı arıyorsun.
Yani dün bir bugün iki yalanlama adam bir sürü sanatçı arkadaşlarımızla da alakalı oluyor. Bir hesaptan inanılmaz kötü şeyler yazılıyor. Daha sonrasında da Ajda Pekkan işte ya. Ne oldu?
Arkadaşlar oraya bir gelir misiniz? Bak orada bir detay var. Göremediğim için kalkmak zorunda kaldım. Bir ekran sayfasına gelir misiniz?
Ne oldu ya?
Tamam, tam ekran verelim o sayfayı. Deminki sayfayı tam ekran. Ha.
Hayır, orijinal, bu sayfanın baş halini, şu tweet hali değil. Profilini yani, profilini.
Sen şu anki halini mi istiyorsun?
Profil halini, evet bak orada bir yazı var.
Cep telefonundan göremiyor musun?
Yok göremiyorum işte. Bende yok.
Peki tamam şimdi.
Bak orada ne yazıyormuş bak. İzleyicilerimiz diyor ki Ekim 2016'da katıldı. Nerede yazıyor göremiyorum hiçbir şey.
Sol altta yazalım.
Evet doğru söylüyor aynen. Bak Ekim 2016'da katıldı diyor. Yani çıkar çıkmaz açılmış bir tweet fake bu. Konuşmayalım.
Ya fake kardeşim ya. Anlatmayın bize işimizi ya.
Aynen. Evet. İzleyicimize teşekkür ediyoruz bu arada da.
Ya bize abicim izleyiciye teşekkür etme, bana teşekkür et. Bircancığım söylüyorum hayatım bir tanem.
Sana da teşekkür ediyorum hayatım.
Biz yıllardır bak kaç senedir ben Twitter'da çok etkinim.
Artık çünkü öylesine bak öylesine bu iş aldı başını gitti ki öylesine aldı. Ben şu an program kendi program, ben kendi ayağıma sıkar mıyım ya?
Kendi ayağına sıkmıyorsun canım. Burada her şey konuşuluyor.
Olmaz, olmaz abiciğim, olmaz.
Bir de benim bildiğim bir şey var. Geçmişte biz onun tweetlerini incelerken demiştim ya sana oradaki trafik sorununu çözeceğim. Tam bir yıl önce bir tweet'i var demiştim. Ciddi anlamda takipçisi vardı. 12 bin falan.
Nerede trafik sorunu çözeceğim?
Kaza yaptığı yerdeki trafik sorununu çözeceğim diye. Tam bir yıl önce atmış bir tweetti.
Olaydan önce mi?
Tabii Beşiktaş Dolmabahçe'ye çıkan o yoldaki trafik sorununu çözeceğim yakında diyordu.
Hı.
Olaydan önce.
Tamam.
Ama bu tweet adresi ona ait değildi. O adres kapatılmış. Rüzgar içerideyken.
Bak o adres, bak çocuklar şöhret değil bir şeydi, bu kadar konuşulmuyor. 12 bin tane takipçisi var.
Tabii.
Ben sana ne dedim? Bak az önce dedim ki bu çocuk fotoğraflarından gördüğümüz kadar yakışıklı falan, fiziği miziği manken model gibi çocuk.
Şimdi aklıma geldi. Doğru doğru olmaz. O kapatılmış.
Kendi kendine açsa en az 10 bin kişi olur dedim. 10 bin kişi varmış zaten çocukta.
Hangi adres? O adres belli.
Vardır yani.
O adrese giriyoruz, hiçbir şey çıkmıyor.
Yok çocuk kapatmıştır belki ama bu...
Çetin Rüzgar, Rüzgar Çetin, hiçbir şey çıkmıyor.
Yok kapatmıştır hayat.
Twitter'da bir de öyle bir şey var. Bütün şeylerini veriyor ama yok. Evet, o kapatılmış fakat o içerideyken biz
Ya kapatmıştır.
Tamam.
uyanmamışken kapatılmış.
Okey, o sayfayı tekrar online olarak şu anki halini tekrar ekrana taşıyabilir miyiz?
O yazıyı da sen göster tekrar.
Ekim 2016 büyütelim.
Resmin hemen altında.
Büyütelim.
Buyur.
Büyütelim. Tam ekran verelim.
Rüzgar Çetin'in o sayfası kim?
Sol, bir saniye bir tamamlayalım. Evet. Sol, bakın şu an işaretini yapıyor arkadaşlar.
Evet, aynen öyle.
Gösteriyor, işaretliyorlar orayı. O bölgede Rüzgar Çetin ve Twitter adresi, onun altında da Ekim 2016 tarihinde katıldı diyor. Ha, bu demek değildir ki illa bunun üzerinden de fake diyemezsin de.
Ha, o çıkınca açmış da olabilir diyorsun.
Yo, öncesinde de açılmış da olabilir. Bilemezsin ama bu demek değildir yine onun sayfasıdır da demek değildir.
Ha. Ben de çok onun sayfası olduğunu düşünmüyorum.
Fakat onun adıyla nihayetinde açılmış bir sayfa ve kan parası verildiğine dair şehit polisin eşine tweetler söz konusu.
Yok abi fake yani bu bir kere hiç buraya girmeyelim. Kimse böyle bir hata yapmaz.
Nihat, o zaman da insan tabii o zaman da insan şu aileden şöyle bir şey bekliyor.
Kimse böyle bir hata yapmaz arkadaşlar yani.
Bu hesap yalandır. Bu hesaba şey yapmayın, inanmayın
İşte onu diyorum.
Ya
Bu kadar.
gibi bir şey.
kimse inanmıyor. Abicim kimse inanmıyor zaten. Çünkü niye?
Çok ağır ithamlar ama bir kişi bile inansa çok
Hayır bak.
Ama
sıkıntılı, ben sana söyleyeyim.
Ya başka bir şey söyleyeceğim.
Nihat, bir şey diyeceğim, illa haber olması gerekmiyor.
Kimse inanmıyor diyemeyiz. Bir kişi bile inansa çok sıkıntılı.
3 gündür 4 gündür tweet atılıyor burada.
Pardon.
Onu diyorum ki haber yap ya, nasıl olsa haber yapılmıyor diye Nihat Doğan adına bir sayfa açılsa, atıyorum 300 kişi takip etse.
Ömür. Ömürcüm öyle değil babacığım.
Abi sen illa haber yapılmasını mı bekleyeceksin?
Değil, öyle değil. Öyle. Sen deli misin? Bir tane fotoğraf koydun, yer yerinden oynadı. Çocuk Twitter adresi açacak, yazılar yazacak, hiç kimse oralı olmayacak. Öyle şey olur mu ya?
Hayır, niye yalanlamıyor?
Ya kardeşim ben söylüyorum yalan.
Aile niye yalanlamıyor?
Fiziken, hayatın olağan akışı, mantıken hiçbir tutarlılığı yok. Fake bir hesap, fake Twitter hesabını konuşmakta boş yani.
O zaman Sinan Çetin'le Rüzgar Çetin'in bir an önce bu hesap eğer onlara ait değilse yalanlamaları gerekiyor.
Yok abi hiç ciddiye bile almayalım yani. Ya değil abi. O çocuğun kendi hesabı olsa söyleyeyim sana. Bugün ben Twitter hesabı açtım desin bak. Şimdi desin ki bak çıksın.
Ya bizim milletimizi bilmiyor. Bak bir de bizim insanımızın da bir tersten bakar meseleye. Hemen mizah çıkarır. Bir seri katilimiz vardı hatırlıyorsun.
Atalay mı diyorsun?
Atalay mıydı o neydi?
Evet.
İzmir'de yakalandı.
Tamam, Atalay.
Adamın adına kepsler mepsler aldı yürüdü.
Atalay Filiz.
Twitter sayfaları, Twitter sayfaları aldı yürüdü. Yürümüş gitmiş yani.
Tabii daha çok merak edip takip ediyorlar.
Bizim milletimiz artık mizah çıkarıyor yani. Ondan sonra şimdi bu çocuk böyle şimdi açsın desin ki ben Twitter sayfası açtım. Sana yemin ediyorum bir gecede 50 bin kişi takip eder.
Şimdi çıksın desin ederler.
Yok yok şimdi söylüyorum sana bak hiç gelme. Şimdi çocuk bak bu Allah var yakın bak bir gelsene bir az önceki görüntüye.
Rüzgar güzel çocuk tabii de.
Bak abi şimdi bak az önceki bir görüntüye gelir misin? Bir öncekini. Baksana abi yakışıklı çocuk yani bu çocuk açacak 300 kişi mi takip edecek?
Kim onunla tekrar görüşmek ister anlamadım.
Bir de bu kadar konuşuluyor bilmem ne ben en az 50 bin kişiye.
Yeni açılmış bir sayfa. Biz belirtelim.
En az 50 bin kişi abi.
Biz ortadan görüyoruz. Biz diyelim ki bu sayfada.
Yok yok biz.
6 Ekim yani dün mü açılmış? 6 Ekim demedim mi sen?
Şimdi bu nihayetinde Nihat bak
Sadece Ekim ayında yazdım.
Hı.
bu onlar için de aile için de aslında bizim bu konuyu gündeme getirmemiz iyi olmuştur.
Tabii ki.
Çünkü emin olun bu yayından sonra sıcağı sıcağına bir açıklama gelecektir.
Ya gelir gelmez ayrı mesele.
Eğer sayfa onlarınsa da gelecektir, değilse de gelecektir.
Değil. Ben sana söyleyeyim Ömür değil. Yok yok Ömürcüm değil ya. Yani öyle bir şey.
Gelmeli ama.
Ya tamam gelip gelmemeli.
Ya Nihat açıklama yapılmalı diyoruz.
Ya ciddi arkadaşlar size anlayamıyor muyuz ya? Anlaşamıyoruz burada sizinle.
Ya biz anlıyoruz da açıklama niye yapılmıyor diyoruz.
Yani anlaşamıyoruz. Neyin açıklamasını yapsın? Hangi gazetede var bu Twitter'la ilgili açıklama?
İnternet sitelerinde, bazı internet sitelerinde var.
Ya boş ver. Ya bazı internete ne bakıyorsun abi internette ya.
E tamam şimdi biz yayınladık diye yapmaları lazım, onu diyorum.
Tamam. Tamam ben de diyorum ki hiçbir tutarlı tarafı yok. Hiçbir tutarlı.
Bir dakika, bir dakika. Şu anda bir mesaj geldi. Instagram'dan diyor ki bu hesap gerçek değildir. Çünkü bunun gibi yani 3 gündür var. Hatta tweetlerinin bir tanesinde de Cihangir kızlarını çok özledim diye bir tweet'i varmış.
İlk tweet hatta.
Yani onun için o kadar saçma yani bunu yapamaz.
Bu Twitter'ın.
Yok bu gerçekten çakma fake bir hesap bu.
Yok bir tane tweet atılmış 2013 yılından niye? Öyle duruyormuş yani.
Ne o 2013 yılından atılan?
Yani doğru bir hesap değil.
Bak. Abi 2000 bak bir dakika, bir dakika.
Evet.
2013 yılında açılmış bir fake hesapta da bir tek tweet atılmış. Fake hesap çok diyor izleyici bu Twitter'da da aktif Kazım Değirmenci adlı Twitter'da da etkin bir arkadaşımız.
Fake dediği yani sahte hesap anlamında.
Fake hesap, sahte hesap bunlar yani. Bunlara itibar etmemek lazım.
Evet.
Halkı da yanlış yönlendirmemek lazım. Hiçbir kişi çıkıp da bu süreçte kendisinin uzun süre içeride yatmamasına sebep vermiş çok değerli fedakar bir hanımefendi için, bir anne için, yaralı bir anne için de kalkıp evet ya biz zaten para verdik de falan. Bu belli ki abi bir algı operasyonu, bir şeyler var. Hala bu işi böyle köpürtmek isteyen bir şeyler var. Burada devam. Genelde zaten bu sosyal medya üzerinden yapılır bu işler. Hala da sürdürüyorlar demek ki Ömür.
Peki şimdi nihayetinde bu artık ailenin problemidir.
Psikolojimiz ülke olarak bozuldu ha.
Ben onu söyleyeyim.
Tabii canım.
Bak hem Çetin ailesinin problemidir hem de şehit polisin eşinin Ve ailesinin problemidir. Çıkıp yalanlamaları lazım. Özellikle Sinan Çetin'in yalanlaması lazım. Ya da Hale Hanım, Rüzgar Çetin'in annesinin yalanlaması lazım.
Tabii. Neyi?
Ya şu bizim o sayfayla alakamız yok demeli. Bu kadar zor mu bu?
Ya yok.
Bir cümle yalan. Sinan Çetin'in kendi sayfası yok mu Twitter'da?
Ya değil, yok. O da kullanmıyor. Kullanmış 2013'üne kadar bırakmış kardeşim bu onlar.
Ay, ama açmış onun hesabı.
Ya açmış duruyor. Öyle bir şey açıklayacaksa Rüzgar mı açıklar, babası açıklar, avukat açıklar arkadaş ya. Yapmayın gözünüzü
Evet.
Evet, aynen öyle.
seveyim ya.
Avukat açıklar.
Ha bir de gündem olmamış yani, adam orada atmış tutmuş bir tane kim olduğu belli olmayan biri.
Babası bile değil, avukat açıklar. Evet.
Hiçbir gazetede yok, ciddiye alınacak hiçbir internet sitesinde yok, hiçbir gazete köşesinde yok, manşetinde yok.
Nihat, bence yeterince anlattın ve yeterince çok güzel ifade ettin. Bu hesap gerçek dışı olan bir hesap. Onun için kesinlikle senin düşüncelerinde aynı fikirdeyim.
Peki.
Bircan da aynı herhalde. Ömürcüğüm sen ne diyorsun? Hala ortada mısın?
Ben çıkıp yalanlamadıkları sürece ortada durmaya devam edeceğim.
Ya hangi birini yalanlasın? Şimdi 1000 tane Rüzgar Çetin adına böyle fake hesaplar çıkacaktır. Onun için
Yalanlayacaklar abi bir
Abi
ben burada
cümleyle.
adam
Bir cümle.
Nihat'a çok katılıyorum.
Ömürcüm, adam yalanlarsa çıkar parayı yalanlar.
Onun için tabii bravo, aynen.
Onu da yalanlasın o zaman.
Hayır hayır, bunun ne Twitter'ı fake.
Aynen. Aynen.
Onu da evet bravo, onu da yalanlamaları lazım.
Ömürcüm yalanlarsa, yalanlayacaksa daha elzem, daha önem arz eden, konuyla alakalı daha hayati mesele olan para konusunu çıkar açıklar.
Aynen. Aynen. Doğru doğru. Aynen.
Ona adam susmuş. Veya Sinan Çetin'i Sinan Çetin yıllardır bak hala televizyona çıkmıyor. İstese program, bütün programlar adamın peşinde. Bu yargılama sürecinde de peşindeydi. Biz de haber yolladık. Sinan Bey gelir misiniz programımıza konuk olur musunuz diye. Bizlere de selam yollayıp programlara katılmama kararım var arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum, çok naziksiniz dedi. Diğer programlara da aynı şekilde. Yalanlasa adam bunu yalanlar. Yani orada bir tane Twitter çıkmış. Kim olduğu belli olmayan birisi açıklama yapmış.
Tamam onu da yalanlasın o zaman.
Yani abi belki yalanlayacak.
Nihat, onu da diyoruz yani. Hiçbir şey.
Abi yalanlayacak, hemen bir anda çıksın etsin.
Tamam bekliyoruz.
Bu işler böyle olmaz ki.
Kaç çocuğu var Sinan Çetin'in bu resimlerde gördüklerimiz?
Peki. Şimdi bilemiyoruz. Şimdi ana konumuz burada Rüzgar zaten ya. Bilmiyorum ki. Hale Hanım'danmış zaten. Rebecca'ydı Alman eşi ama Hale Hanım'danmış.
İnşallah bak inşallah.
Başka ilk eşi.
İnşallah bu olayın yanlış, en büyük yanlışı şu: kazaya hepimiz, bizler de kaza yapabiliriz. Hiçbir sorunum bu konuda eleştirecek bir taraf yok. Büyük de konuşmadım.
Tamam.
Burada lütfen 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 Allah rızası için bu alkol, hani alkol hiç içmeyin de içiyorsanız da yani trafiğe çıkmayın. Bir şoför alın abi. Şoför arabanızı kullansın, evinize bıraksın.
Taksiyle gitsinler daha.
Taksiyle gidin artık.
Sonrasında fatura daha ağır oluyor.
Artık bak İstanbul'da mesela çok önemli mekanların hepsi müşterilerine eğer alkolü çok fazla almışsa onu mutlak surette taksi tutup şoförle veya valeyle bıraktırıyorlar, evlerine geri döndürüyorlar.
O hizmetler var doğru.
Tabii aynen öyle.
Şimdi
Keşke şu fotoğrafı logosuz vermeseydiniz basına.
Çünkü ben şu anda kafam karışıyor. Şu yayınladığı fotoğraf logosuz fotoğraf. Yani orijinal hali.
Evet.
Siz de logosuz birkaç yerlere verdiğiniz için kafam karışıyor. Eğer vermemiş olsaydınız bu aileden biri diyebilirdim.
Logolu verdik. Foto montajla temizlediler logomuzu.
Bilmiyorum.
Öyle arkadaşlar da var biliyorsun.
Bu aileden biri de olabilir.
Tekrar açmıyorum mevzuyu.
Bilmiyorum şu an. Açıklama ben de istiyorum vallahi, ne yalan söyleyeyim.
Ya açıklama yapmak durumundalar canım. Bir cümle açıklama yapmak zor değil ama vaktimiz daralıyor. İster yaparlar ister yapmazlar, kendileri bilir. Biz şimdi o şehit polisin eşi Özlem Alagöz'ün yine ilk kez burada Söylemezsem Olmaz stüdyosunda telefon bağlantısıyla yaptığı çok önemli açıklamalar var arkadaşlar. Para almadığına dair.
Evet.
Evet.
Evet. Onu bir kez daha izlemekte fayda var.
Lütfen.
Altını çizelim.
Lütfen.
Bizim rehberimiz o çünkü.
Ben diyor tek kuruş. Biz de ne dedik hanımefendi? Biz size inanıyoruz dedik.
Aynen öyle.
Ama umarız mahcup olmayız.
Yani şu Ömür şöyle düzeltelim. Ömürcüm, bunun mahcup olacak olmayacak tarafı. İş artık bitmiş hanımefendiyle. Ben yine onu söyledim. Ben lafımdayım. Bak ben hala aynı yerdeyim. İsterseniz yalanım varsa riyadan Allah'a sığınırım. Ben pazartesi günü bana söyleyin hemen pazartesi parayı ben buraya getireyim koyayım. Diğer arkadaşlar da burada bizi yorum yapıp para aldı diye eleştiren herkes getirsin parayı koysun buraya. Hanımefendiye verelim ne kadar alırsa toplayalım desem bir Allah'ın kulu gelip şuraya 2 kuruş koymaz ya baş.
Evet, sen dün de bu çağrıda bulunmuştun.
Ya koymazlar abicim, ölen öldüğüyle kalacak. O yüzden artık bu meseleyi şu açıdan tekrar vermek güzel. Belki o ara gündem yoğunluğundan dolayı, gündemin yoğunluğundan dolayı herkes programlar için insanların oradan oraya oradan oraya kanal zaplarken falan algısal olarak takip edememe sorunsalı olabilir. O yüzden tüm bu soruların cevabını bir kez daha hanımefendinin ağzından duyma adına tekrardan vermemiz çok önemli.
Evet. Evet, şimdi veriyoruz.
Evet.
Evet, müsaade ederseniz bandı girelim.
Tamam girelim hadi.
Sonra söyleyecek, çünkü vaktimiz de daralıyor. Evet, gelsin lütfen. Çok önemli açıklamalar. Herkesin merak ettiği soru o. Gerçi haberde vardı ama sizden bildiğimiz kadarıyla daha önce de davadan çekilmeniz için size para teklif edildiği vesaire iddiaları vardı. Şimdi siz o dönem reddettiğiniz haberleriyle gündeme gelmiştiniz. Fakat ne oldu da şimdi vazgeçtiniz?
Evet. Şimdi biliyorsunuz 8 aydır süren bir hukuki mücadelem var. Bunu siz de takip ediyorsunuz. Söylemezsem olmaz ekibi zaten olayın en başında beni hani Oya abla varken, diğer Lerzan Hanım varken aramıştınız, bana desteğinizi bildirmiştiniz.
Allah
Teşekkür ediyorum. Fakat artık gerçekten çok bunaldım, çok yoruldum. Yani artık gücüm kalmadı. O yüzden de pes ettim. Çünkü çocuklarıma konsantre olmak istiyorum. Benim 5 yaşında bir de 3,5 yaşında bir çocuğum var, evladım var.
Ah canım. Ah canım.
Benim bu sinir yıpranmalarım, gelişlerim, gidişlerim, bunalımlarım onların hayatına birebir etki ediyor. Zaten baba eksikliğini yaşıyorlar. Zaten bir baba yokluğunu yaşıyorlar. Annenin de psikolojisi had safhada bozuldu. Onlara motive olmak istiyorum artık.
Allah yardımcınız olsun. Yani çok zor bir hadise yaşıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Ama çok net olarak diyorsunuz ki ne para ne pul, herhangi bir şey alınmadı.
Evet, biz bunu zaten dilekçemizde de belirttik yani. Biz herhangi maddi manevi tazminat bir şey istemiyoruz. Sadece işte şu anda sigorta ya da kasko yaptırdığınızda karşı tarafa ölümlü kaza olduğunda karşı tarafa vereceği 310 bin lira bir rakam var. O rakamı alacağım sadece. Başka da hiçbir şekilde para konusu söz konusu olmadı. Olamaz da zaten ki benim de ihtiyacım yok zaten. Siz bana şunu söylemiştiniz, hatırlıyor musunuz? Özlem Hanım, size bir iş bulalım. Hani iyi gelir. İşte çocuklarınıza bir şeyler yapalım. Ben size ne demiştim?
Geçen yılki programımızda.
Evet, evet Bircan Hanım.
Evet. Evet.
Hatırlıyorsanız çok ısrar etmişsiniz. Ben de size dedim ki teşekkür ederim.
Evet.
Benim ihtiyacım yok. Benim sadece maneviyata ihtiyacım var diye bunu belirtmiştim zaten size.
Ve çocuklarımla ilgilenmek istiyorum demiştiniz.
Evet, çocuklarımla ilgilenmek istiyorum.
Evet.
Çocuklarıma artık motive olmak istiyorum. Evet.
Çok iyi hatırlıyorum.
Şimdi o zaman o iddialar tamamen yalan. Çünkü 10 milyon liralardan bahsediliyordu.
Tabii ki.
10 milyon liralardan.
Yalan efendim, yalan, yalan, yani yalan, gerçekten yalan. Artık şehidimizin kemiklerini bu şekilde sızlatıyorlar. İnanır mısınız, benim eşim sadece benim sağlığım, çocukların sağlığı ve mutluluğu için hep çabalardı, çaba gösterirdi. Şu anda bizim sağlığımızı da bozdular, mutluluğumuzu da bozdular. Bize edilen hakaretler, küfürler, bu asılsız iddialar. Şu anda onun kemikleri sızlıyor.
Evet.
Özlem Hanım, bu davanızı, pardon şikayetinizi geri çekmenizin sebebi tabii sonuç itibariyle Rüzgar Çetin'in de bir annesi var.
Efendim.
Gerçekten anne kalbinizle mi yaptığınızı düşündüğünüz bir hareket?
Evet, evet. Evet, gerçekten anne kalbine yaptım. Çünkü benim çocuğum da ileride büyüyecek. Ben de araba kullanıyorum.
Evet.
Ben de birine çarpabilirim.
Evet.
Trafik kazalarında alacağı cezalar maalesef belli.
Evet.
Hiçbir trafik kazasında da 10 yıldan yatmış insanlar göremiyoruz.
Evet.
Maalesef ya bir günde çıkıyorlar, ya 2 ayda çıkıyorlar, ya 5 ayda, ya 2 senede çıkıyorlar.
Doğru. Yasalar o yönde.
Yani yasalar öyle. Bunu sizler daha iyi bilirsiniz araştırdığınız zaman.
Hı.
Peki bir
Doğru doğru.
Şimdi çok
dakika, önemli bir soru soracağım. Siz Özlem Hanım, Sinan Çetin'le ya da eşiyle, yani Rüzgar'ın annesiyle, aileden biriyle görüştünüz mü, görüşmediniz mi?
Şimdi Hale Hanım tabii ki taziye geldi. Hem bana geldi taziye, hem ailesine, Çorum'un yanına gitti taziye. Bu taziye zaten dinimizde de var. Yani bu neden bu kadar böyle konuşuldu ki?
Tabii canım.
Müslüman değil miyiz biz?
Doğru.
Neden konuşuldu Özlem Hanım? Taziyesini dahi kabul etmiyorum, görüşmek istemiyorum tarzında acılı açıklamalarınız olduğu için konuşuldu. O yüzden konuşulması normal ama ben size kritik başka bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Peki ölen şehidimizin, Allah rahmet eylesin, annesinin rızası var mı?
Ya buyurun Gülcan.
Bu olaydan?
Tabii ki bakın sadece medyada şu lanse ediliyor.
Ha.
Sadece eşi vazgeçmiş gibi, hani elin kızı ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar gibi acayip kötü cümleler kuruyorlar.
Evet, o yüzden soruyorum.
Belden aşağı vuruyorlar. Beni ne kadar yıprattıklarını fark etmiyor. Ben bir anneyim.
Buyurun açıklayın. Tamam, açıklayın.
Ben bir kadınım. Annesi de babası da iki erkek kardeşi de birlikte bu karar alındı yani. Onlar da vazgeçti.
Tüm aile davadan aslında fikir birliğiyle vazgeçti diyebiliriz.
Evet.
Evet.
Burada bunu açıklamanız lazımdı çünkü çok bize de eleştiri geliyor.
Evet.
Onun annesi ne olacak diye.
Peki. Evet, evet.
Evet.
Hayır, hayır, gerçekten.
Güzel, güzel soru. Tamam.
Annesi de babası da iki erkek kardeşi de vazgeçti. Yani bu davada tek ben vazgeçmedim.
Tamam.
Yani şu oldu, ben hep mücadelemde ben olduğum için, ön planda olduğum için bu bana mal edildi.
Evet.
Ama dilekçemizde hepimizin de imzası var.
Peki. Evet değerli izleyenler, bu hadiseyi şimdilik burada yine noktalamayalım, virgülü koyalım yine. Devam edecek bu çünkü.
Bu devam edecek. Biz bunu nereden baksan bir iki hafta daha burada masaya yatırılacak.
Yalanlamalar gelmedikçe. Bakın, aynen bakın.
Belli.
Bunca 3 milyon liralardan, onlardan bunlardan bahsediliyor. Özlem Hanım dün burada yayına katılmak üzere bir gün önce söz vermişti, katılmadı. Katılmayınca kafalar iyice karışıyor.
Tabii.
Katılıp yalanlayacaksın.
Şu Nihat bak çok güzel bir şey söyledin ha.
Çetin ailesi de o şekilde. Bak bir şey söyleyeyim, çok özür dilerim. Şimdi biz arada bu bant yayındayken Nihat'la konuştuk. Şimdi o fotoğraf Nihat'ın istemi dışında bizim baskılarımızla ekrana geldi. O fotoğrafı tekrar ekrana getirebilirsiniz.
Bunu da defalarca söyledim.
Bunu da söyledik.
Nihat bu fotoğrafı vermek istemedi, biz baskı yaptık diye.
Şimdi bakın o fotoğraf yayınlandığı için değil mi Nihat? Yani sıkıntılar da yaşıyorsun. Doğru mu?
Tabii.
Anlatır mısın kısaca?
Ya şimdi şöyle. Ortada bir haber varsa, tamam ben haberci değilim Ömürcüm. Ben bugün burada evet habere giriyoruz. Magazin, soft magazin yapmıyoruz. Toplumsal konulara da değiniyoruz ve değinmeye de devam edeceğiz. Etmek zorundayız. Şimdi sizlerin, yapım ekibinin özellikle baskısı, haberci kimliği üzerinden meseleye bakış açınız, haberse eğer bir şey haber değerini taşıyorsa mutlak surede onun haberleşmesi noktasındaki tavrınız, direnciniz, beklemez tavrınız vermeye itti.
Evet. Haber beklemez. Evet.
Yani ve o arkadaşımla da mesela inan 3 gündür konuşamıyorum, arıyorum, telefonlarıma çıkmıyor.
Ya işte. İnsanlar bunu bilmiyor.
Ya benim çok iyi dostum, bak çok iyi dostum.
İnsanlar.
Her zaman en kötü zamanlarında da yanımda olan o dostum bu fotoğrafı bana sana bir fotoğraf göstereyim mi dedi. Gösterdi, baktım ve ya bu fotoğrafı bana atsana dedim. Aman dedi sakın bir yerde mi? Yok canım oğlum öyle şey dedim. Aldım ve ya bir sorsana dedim, acaba yayınlasak ne olur Sinan Bey'e bir sor. Sinan Bey asla sakın diyor o arkadaşıma. Seni sevdiğim için sen benim canımsın. Demek ki aileden onlar. Aile içinde dostlar.
Hı.
Yani sakın yayınlamasın Nihat rica ediyorum demesine rağmen biz yayınladık. Fotoğrafı getirdik, koyduk.
Ve 3 gündür o fotoğrafı sana gösteren arkadaşın telefonlarına çıkmıyor.
Neticede benim telefonlarıma çıkmıyor Ömür.
O iddia var yani Nihat Doğan aracılığıyla servis edildi, sızdırıldı bu fotoğraf diye.
Hiç benim
%100 yalandır. Birebir biz burada tanık olduğumuz hadiseler bunlar. Nihat %100 doğruyu söylüyor. Herkes bilsin, bir tarafa not etsin bunu.